Fakirlik, yokluk bir türlü nefes aldırmadı ruhuma. Sandım ki tersi olsa, zenginlik olsa ruhum kavuşacaktı huzuruna. Arabanın otomatik vitesi, evin balkonu kapalısı, patatesin sen görmeden doğranmışı da doyurmadı kalbimi. Bunlar varlıksa hala kalbimdeki darlık nedendi? Oysa kılınmamış her namaz yırtılan bir cennet bileti değil miydi? Ah Mehmet'im ah! Çalışmak ibadettir dedin, çalışmak uğruna bütün ibadetleri terk ettin. Ah Mehmet'im ah! Koskoca kainatın sahibinin gündeminde ben varım, benim gündemimde 3 kuruşluk meseleler. Ah!